Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle L G S hakkında en son Ziya Selçuk'un Milli Eğitim Bakanı'nın yaptığı açıklamalar hakkında bilgiler var. O bilgilerden bahsedeceğim. Birincisi, sınav salonuna en geç saat dokuzda hazır bulunalım. Biliyorsunuz sınav saat dokuz otuzda başlıyor. Bu yüzden saat dokuzda orada olalım. İkincisi, veliler okul bahçesine alınmayacak. Sadece öğrenciler alınacak. Yani sizle birlikte gelen velileriniz varsa onlar dışarıda kalacak. Üçüncüsü, sınav giriş belgenizi çıkarmanıza gerek yok. Sınav akşamı, sınav sabahı strese girmenize gerek yok. Zaten sınav giriş belgeniz sizin gireceğiniz okulunuz, kendi okulunuzda hemen sıranın üstünde olacak. Yani hangi salonda sınava gireceğiniz de yine e-okulda yazılacak. Yani tüm öğrenciler sınava girmek zorunda değil ama sınava girerseniz en azından sizin için bir tecrübe olur. Neleri yapabiliyorsunuz, neleri yapamıyorsunuz. Onun için bir tecrübe olur. Zaten bir yıl boyunca emek veren öğrencilerimiz muhakkak girecekler. Emek vermeyen öğrenciler de yine girsinler. En azından dört yıl sonra T Y T, A Y T sınavına girecekler. Onun için bir ön hazırlık olur. Gelelim diğer beşinci bilgiye. Yanınızda fotoğraflı kimlik olmak zorunda değil. Zaten kimlik fotoğrafı en az on beş yaşından sonra fotoğraflar yapışıyor. Yani sizde de çoğunuz zaten iki bin yedi doğumlusunuz. on beş yaşınızdan küçüksünüz. on beş yaşından büyük olanlar varsa da onlar için fotoğraf şart değil. Yani yeni kimlik de şart değil. Özellikle benim kimliğim eski, yıpranmış diye yeni kimlik çıkarmak zorunda değilsiniz. Eski kimliklerinizle sınava girebilirsiniz. Peki sınava girerken neler yanınızda bulundurmanız lazım? bir. En az iki tane kurşun kalem ve iz yapmayan silgi olmalı. Niçin iz yapmayan silgi olmalı? Çünkü bazen soruyu düzeltmek istiyorsunuz, yanlış cevaplamışsınız. O zaman silmeniz gerekiyor. Bu yüzden evde alacağınız silgide birkaç kez deneyin. İz bırakıyor mu, bırakmıyor mu? En azından iz yapmayan silgiler varsa onlardan alın ve sınavınızda boş bıraktığınız sorular varsa en azından soruyu boş bırakacaksanız o silgiyle ne yapmış olursunuz? O soruyu tamamen boş bırakmış olursunuz. Karalanmış olmazsınız. Yanınıza başka ne getirebilirsiniz? Şeffaf pet şişede su getirebilirsiniz. Biliyorsunuz sınav iki oturumdan oluşuyor. Birinci oturum saat dokuz otuzda başlıyor ve birinci oturumda özellikle Türkçe, din kültürü, İngilizce ve inkılaptan sorular olacak ve büyük ihtimalle Türkçeden başlarsınız ve Türkçeden paragraf sorularını dikkatli çözün. Çünkü bu yıl dil bilgisi sorular olmayacak ve paragraf sorularını da dikkatli çözün.
Daha sonra kırk beş dakika ara olacak. kırk beş dakika arada ne yapabilirsiniz? Herkes yine kendi bulunduğu okulda, bahçede olabilecek. Dışarı çıkmak zaten yok. İkinci oturum kırk beş dakika sonra on bir buçukta başlayacak ve on bir buçukta da ikinci oturum başlıyor. İkinci oturuma da başlarken sayısal testi alacaksınız ve sayısal testinde muhakkak fen bilimlerinden başlayın. Zaten bir sonraki videoda L G S için son taktikler olacak. Onlar hakkında da bir sonraki videoda paylaşım yapacağım. Daha sonra sınav on bir otuzda başlayacak. İkinci oturum ve kırk dakika sürecek. Yine herkes kendi okulunda sınava girecek. Yani e-okulda bakarsanız oradan kendi salonunuzu bulabilirsiniz. Peki sınavda maske takmak zorunlu mu? Yani sınavı giriş anına kadar, okul girişine, bahçeye girene kadar, sınav salonunuza girene kadar maskeniz takılı olacak. Ama sınav anında ben sıkıldım, terledim, maske beni yoruyor diyorsanız sınav anında maskenizi çıkarabilirsiniz. Gelelim korona testi pozitif olanlar. Yani sınavdan önce durumunuz kötüleşti, test yaptınız, pozitif çıktınız. Ne yapacaksınız sınavdan bir gün önce? Hemen yine orada ayrı sınıflarda, ayrı salonlarda sınava gireceksiniz. Yani başka bir okula girmenize gerek yok. Yine aynı okulda boş salonlar olacak. Özellikle pozitif testi olanlar orada tek tek girecek. Ama teması olanlar varsa onlar da ayrı bir sınıfta toplu olarak girecek. Ve sınav sonuçlarımıza gelelim. Sınav sonuçlarımız otuz Haziran'da açıklanacak. Yani altı Haziran'da sınava gireceksiniz. altı Haziran'dan sonra yirmi dört gün sonra sınav sonuçlarınız açıklanacak. Bu yüzden sınavdan sonra zaten kitapçıklar iki saat sonra okullara gidip alabilirsiniz. Ve o gün soruların cevapları internetlerde, Milli Eğitim zaten cevapları açıklayacak, soruları da yayınlayacak. Yani kitapçıklarınızı alın, netlerinize bakın, netlerinize bakın. Özellikle netlerinize göre yorum yapmayın. Çünkü sınav herkese göre kolaysa puanlar yükselecek, zorsa puanlar düşecek. Ama bizim için önemli olan sınavdaki sıralamamız. Biliyorsunuz yüzdelik dilime göre tercihler yapılacak. Yani tercihler yapılırken yine yüzdelik dilime göre tercih yapacaksınız. Bu yüzden sınavlar çok kolay da olsa zor da olsa sıralamanıza bakacaksınız. Örnek veriyorum, Antep'te kırk dört bin kişi sınava katılacak. Bu kırk dört bin kişi arasında yüzde onluk dilime girerseniz nitelikli okullara girmiş olacaksınız. Hedefimiz zaten yüksek okullar, nitelikli okullar olacak. Sınavda herkese başarılar diliyorum. Eğer kanalımıza abone değilseniz abone olabilirsiniz.